Duydum ki birileri girmiş gönlüne. Başkalarının gözleri değmiş bakmaya kıyamadığım gözlerine. Duydum ki başkalarını sarmışsın yine. Sen alçakça severken beni, birilerini korkmadan, cesurca sevmişsin. Hayalini yaşatırken ben yıllarca, sen çoktan başkalarının gerçeği olmuşsun. Bana gelince bir var bir yokmuşsun. Duydum ki kalbinde birileri varmış. Dokunamadığım ellerini yabancı eller sarmış. Duydum ki sevgilim, senden dilendiğim sevgini hiç düşünmeden başkasına vermişsin.